Antik kentleri, gölleri, yaylalarıyla ünlü Burdur, dünya standartlarında sağlık hizmetine kavuşuyor. Yeni Burdur Devlet Hastanesi inşaatı tamamlandığında Türk sağlık sisteminin en yeni yapıtlarından biri olacak. İnşaatı hızla devam eden Yeni Burdur Devlet Hastanesi tamamlandığında Burdurlulara hizmet vermeye başlayacak. Yüksek yatak ve yoğun bakım kapasitesi, gebe okulu, anne oteli, tam teşekküllü ameliyathaneleri ve her alanda uzman sağlık personeliyle Yeni Burdur Devlet Hastanesi hizmete açıldığında vatandaşlarımızı günümüzün nitelikli tedavi olanaklarıyla buluşturacak. Toplam seksen beş bin metrekare arsa üzerinde yetmiş sekiz bin metrekare kapalı alanı bulunan Yeni Burdur Devlet Hastanesi modern mimari anlayışıyla inşa ediliyor. Tamamlandığında sağlık sistemimizin gelişimine sahip olduğu imkanlarla büyük katkılar sunacak ve Akdeniz bölgesinin önemli sağlık merkezlerinden biri haline gelecek olan Yeni Burdur Devlet Hastanesi ile Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor. Türk sağlık sistemi, gelecekte değil, şimdi.